Merhaba arkadaşlar, sekiz yüz K Suikastçı kanalına hoş geldiniz. Ben Yakup. Yanımda konuşmayacak şerefsiz.
Tabii ki de ben varım abi.
<laughs> Değil mi?
Başladın mı harbiden?
He. <laughs>
Heyecanlandım şu an.
Az önce ne alayım diye kararsız kaldım. Nocturne alacaktım. Nocturne alma dedi bana.
Yalan söylüyorum. Oğlum bizim takımda yüz yirmi bir K Miss Fortune varmış lan. Oha karşıya bak, bir milyon Sinza.
<laughs> Bronz ya bir de.
<laughs>
<laughs> Kardeşim ben çıkmıyorum, eğlencesine oynuyorum burada.
Yo o kadar yani yapmışsın. Yani bir zahmet de şey yap yani. Ya, olmaz yani. Bu şartlar altında olmaz bak ha.
<laughs> Hemen hop bir dakika. Oynamayalı o kadar uzun zaman oldu. Oha bu ne lan? Önerilenleri alıyorum. Ha, mail geldi bana. Kanka bu ne?
Hangisi?
beş yük yazıyor. beş defa çarp kullanmak bu eşyayı tüketir. Cüretli çarpa geliştirir. beş tane çarp gerek o zaman.
Bana mı geleceksin?
Gel gel.
Bana geleceksen Q'yu açıyorum.
Kaç kaç.
Niye kaçıyorsun oğlum? Gelsene. Gel lan gel.
Yok yok, arkası vardır onun. Kanka orada durduğuna göre burada bir şey var.
Lan oğlum onlar.
Aa gel gel gel.
Geldim şu an. Şu an geldim.
Bu gerçekten bir milyon mu?
Hadi be. He?
Bu gerçekten bir milyon mu? Oğlum adam midmiş lan.
Ya bana da hiç öyle gelmedi.
Midmiş, gel. Yok yok gelme, vazgeçtim. Ben bunu jungle sanıyordum.
Oğlum bu mit mi?
<laughs>
Oğlum bu nasıl mit lan?
Yarı can kaldı ya bir de. Bekle.
Sence böyle mit mi olur?
Red'i alayım, kayacıları alayım, sana geliyorum.
Ananı Ananı sikeyim, bana ping girmeye başladı.
Sana değil, bilgisayara giriyordur.
Aynı şey yarra. Beni sinirlendirme. Oğlum Yakup ben bunu çok kolay dürtebiliyorum lan.
Hemencecik şunu alayım. Keşke çarp atmasaydım. <laughs> Oynamayı unutmuşum.
İbo geleyim mi?
Gel.
Adam totem atmış mıydı buraya?
Çabuk gel.
Dur dur bekle geldim.
Çabuk gel. Gelme. Artık gelme. Ananı sik. Ananı sik. Yakalayamadım ya la. Ha şimdi yaraydı. Hadi be. Ananı sik.
<laughs>
Aa, adam, adam. Yardım etsene şunları bitirelim ben.
Kurtarıcın geldi bebeğim.
Ben onu alamadım diye çok üzülmüştüm biliyor musun?
Biraz çaldım, çalmış gibi oldum ama helal et.
Yo. Çok iyi yani. Bence ben onu alamadım diye çok üzülmüştüm ama şu an. Ağlayacaktım neredeyse.
on canla gidiyordu.
Ha, on ne onun can lan? Ha bak gene gel bak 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 amına koyayım.
<laughs> Geldiğini. Dikkat et, dikkat et.
Bu bence bir milyon değil ha.
Kaç kaç kaç.
Bunu kuzeni oynuyor.
Kaç kaç hiç şey yapma bence.
Bence bu bir milyon değil ha. Bunu kuzeni oynuyor.
<laughs> Bu nasıl bir milyon? Kanka ama bronzda bir milyonsa normal bence bu oynayış.
Oğlum adam oynuyor oynuyor kasmıştı.
Şu an var ya botlarla oynuyormuş gibi hissediyorum.
Aynı aynı şeyi zaten ben de hissettim biliyor musun?
<laughs> Şey değil mi, gece geç saatler diye uyudular.
Hı.
Lan lan lan. Bu ne alaka? Öldüm.
Nasıl öldün lan?
Beni görecekler mi acaba?
Geliyor mi? Geliyorum.
<laughs> Geliyor eyvah, sıkıştım ben burada. Malphite orada.
Kanka bana bir şey var mı?
Çık çık çık, gitme gitme.
Al anladım amına koyayım.
Kaç kaç.
<laughs> Dur bari şurada base atayım da.
Ben şuradan kurtları alayım ya. <laughs> Şans diyor ya öyle.
Bu çok çok salakça bir oyun gibi bir şey oldu amına koyayım. Anlamadım ben ne olduğunu.
Biz ne oynuyoruz şu an? LoL'e girdiğimize emin miyiz kanka?
Şu an dereceli oynuyoruz değil mi biz bir de?
<laughs> Şaka gibi. Daha oyun başında <laughs> iki sıfır bir master'ınız var.
Ve yarrak is komik.
<laughs> Galiba ben, benim artık base atmam lazım. Ben ne alayım buna ilk item?
Bu ne? Saldırı hızı, saldırı gücü. İlk önce Guinsoo alayım o zaman ben buna.
Ya benim tek sorunum ne biliyor musun? Ben minyon kasamıyorum ya.
Şunu alayım. Bir adet de, iki adet de şundan alayım. İbo.
Ha.
Çete bak.
Anasını ama nasıl yaptın lan onu?
<laughs> İşte geliyor özel harekete.
Kanka şuna üç beş tuşa bastım bir anda böyle oldu. Nasıl oldu? Oğlum bende ping var lan. Bu ping neden geliyor biliyor musun? İnternet faturasını ödemedik ama. Hayatımız sikti. Yakup kardeşim müsait misin?
Kanka geliyorum hemen. Karşıdaki ormancı A F K falan mı? Niye yok? Şimdi geleceğim, o adamı öldüreceğiz, yine ağlayacak değil mi? Şansını.
Büyük ihtimalle ağlayabilir.
Orada mı? Bak, bak bakayım. Gel. Tamam tamam.
Ağlayabilir galiba.
Görüş var herhalde. Bu arada hiçbir şey görmeden şu an karşı ormana girdim ama bence sıkıntı olmaz çünkü burası bronz ligi.
Görüş attığını görmedim.
Ama yeter bu.
Tamam sen gir zaten bir şey olursa ben buradan yetişirim herhalde.
Videonun bir kısmını duraklattım. <laughs> Birkaç bir olay yaşandı. Zaten çok bir şey olmadı.
Oğlum sen, ben, ben daha temin neler yaptım senin haberin yok ama.
İlk şey
Bu solo elden gidiyor galiba. Soloya gitmen lazım.
kanka telefonla konuşuyordum ya, hiçbir şeye odaklanamadım ama deli oldum ya.
Tamam sıkıntı yok ben hallediyorum. Ben de sen soloya yardım et.
Aslında var ya, şu alameti alsak efsane olur İbo, gelsene şunu alalım.
Ananı sikeyim Yakup buraya gelmen lazım.
Kanka hiç karıştırma beni buraya, ben aa, alamadım zaten.
Niye? Biliyorum. Biliyorum korkma.
Çok iyi. Şunu da alalım. Çarpım geldi. Çok iyi.
Gel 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 gel. Hadi be tutmadı.
Geliyorum.
Ama gel gel gideriz.
Gel gel kuleyi alırız. Kuleyi ilk kule değil mi?
Evet galiba. Kuleyi de alırız onu da alırız.
Hadi bakalım.
Bu adam alametin kuleyi kıracağını biliyor değil mi? Oha ne vurdu lan bu? İbo gel. Çok iyi.
Çok iyi.
Kaç kaç. <laughs> Oraya da vurur mu lan o?
Bu çocuğu.
Aa vurdu.
Vurdu mu?
Vurdu.
Kanka bot da sıkıntılı galiba biraz. İstiyorsan bota da vura bir ara. Ben şu an burada iyiyim ya, bir sıkıntı yok.
Ya ben yanlış item'la şey yaptım. Böyle gitmemem lazımdı benim. Ben ilk önce Guinsoo'yu aldım. Aslında bir yandan da iyi oldu.
Evet.
Şu an mesela bak. Şu tank, şu tank. Şu da tank.
Queens'o bir şey vurmuyor artık biliyorsun değil mi?
Hani.
Büyü hasar vurmuyor.
Nasıl?
Bildiğin büyü hasar vurmuyor artık.
Allah Allah.
Evet, bilmiyor muydun?
Oğlum söylesene bana. <laughs> Niye söylemiyorsun?
Artık öğrenmiş oldum.
E saldırı hızını da mı arttırmıyor?
Saldırı hızını arttırıyor canım.
Arttırıyor da vurdukça arttırmıyor.
Of oğlum yukarı çok kalabalık. Gel gel gel. Yukarı gel yukarı.
Şimdi bana söyleyecek bak.
Ben geliyorum. Ben geliyorum.
üç kişiler. Alır mıyız? Alırız lan.
Anasını da sikeriz.
Gel.
Tut. Yakalayamadım mı?
Gel gel şunu şunu şunu. Gel bunu alalım. Bu kaşındı. Gel buraya.
Çok iyi. Gel bu kuleyi de alalım mı?
Gel kuleye açalım. Minyonları kes. Hemen yaralım.
Kesildi zaten. <clears throat> İnşallah volleyball gelmez.
Gel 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 kuleyi alalım.
Biliyorum biliyorum. Totem attım ama.
Ya iyi güzel kızıyorsun da Mordekaiser. Kuleyi açacağız biz buradan, ne yapalım?
Sonra bota gidelim.
Çok iyi. Aslında benim bir base... Aa yo, biraz üç yüz gold falan lazım bana. Şunu al.
Al şunu da.
Oğlum ben çok sağlam vuruyorum lan.
Şu Zinza'yı bir daha keselim mi?
Olur.
Bekle aman, bekle aman, bekle.
Bak var ya, yok olacak izle.
Hadi yavrum.
Totem mi var acaba?
Nerede bu aman? Yo, totem yok oğlum burada ya.
Lan burada burada adamlar. Geliyor. Gel gel gel. Çabuk gelmen lazım.
Biliyorum.
Şey, ultim geliyor. Geldi.
Al bunu da çabuk ulti atacak bana. Alman lazım İbo.
Kanka alamıyorum çünkü şeyim yok, manam yok. Al işte ya, al işte ya. Uf. En sevmediğim şey.
Neyse güzel güzel. Ejder. Ben buna ne alayım? Ölümün dansı mı alayım?
Ölümün dansı alabilirsin.
Yok yok şey.
Ee, bak dev katili alabilirsin ha.
Kraken katili diye bir şey var. Üçüncü vuruşta fazla hasar veriyor. Guinsoo da üçüncü vuruşta fazla hasar veriyor.
Kraken katili olur aynen. O da olur. O dediğim o dev katili aynı şey değil mi ama? Dev katili başka bir şey mi lan yoksa?
Ejder'e yetişir miyiz? Yetişemedik.
O dev ilah sindirenmiş lan, o başka bir şeymiş.
Blue vereyim mi? Bırakayım mı Blue'yu? Ama oraya giremem ki ben.
Kartım çıktı. Geliyorum.
Ama oraya giremem.
Çabuk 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 gir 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 gir.
<laughs> Gir o karambole, gir o karambole. Bak şimdi bak bak yargıya bak. Çok iyi. Bottan kule, bottan kule.
Nasıl çaldım ama? Bottan kule mi? Geliyorum. Boktan kule mi? Oğlum Sinza üstü yarmış ya.
Aç hemen burayı da.
Oğlum bende niye kırmızı ile mavi var lan?
<laughs> Çok iyi.
Ben şimdi gidip midi yarayım iyice.
Tristan'a da şifa yok, bende de yok. <laughs> Kanka alır mıyız bu aşağıdakileri? Bunu alamayız.
Onu sikeyim.
İki, altta iki kişi var. Kaç kaç. Aslında çalarız ha. Kaç. <laughs> Kaç kaç dört kişi de. Aa gel gel bizim iki kişi bot. Gel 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 botu yaralım.
Totem varsa şuraya bir totem atayım.
Gel gel sıkıntı yok.
Oo, Xin Zhao en sevdiğim. Gel buraya. O ne sikeyim? Olivier.
Lan lan lan. Lan bir vuruş daha şey yap, yapabilseydim alırdık. Çoğu gelmişti. Ben kötü oynadım. <laughs> Tristan'ın yazdığını gördün mü?
Hayır.
Baksana.
Bakamam şu an.
Çete bak, çete çete.
Ma M B mi?
Hayır <laughs> hayır, benden sonra.
Ananı sikeyim. Ha?
<laughs> Tristan'a yazmış ya. X'in bir milyon mid almış. <laughs> bir milyon kere anasını sikeyim yazmış.
Nerede yazmışsın onu? İstanbul'da şifa yok. Bende de şifa yok. Nerede yazmış onu lan?
Sende all chat kapalı mı? Karşıdaki Tristan'a.
Olcet bende. Onu nasıl açıyoruz lan?
Kanka şey e, arayüzden olması lazım.
Arayüzden nereye gireceğim bunu?
Al. Götüne sokarsın.
Tüm sohbetleri göster. Tamam.
Ya ama ananın ama. Kaçtıkça kaçıyor. Buraya gelmeyecek misin gerçekten? Şunu nasıl satacağız ya? Item nasıl satılıyor oğlum? Heh, buldum.
Direkt sürükleyip satıyorum.
Oğlum takımda bir tek ben oynuyormuşum lan.
Niye?
Skorlara bak.
Skor kaç senin? Abi sen master'sın amına koyayım, oyna bir zahmet.
Şuradan totem atabilir miyim? Attım. Ejder'e kimse yardım etmeyecek herhalde. Adamları oyalayayım bari.
Dur oğlum şu an adam kasıyoruz ya.
Adam kısmı. Metin iki mi bu şerefsiz?
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Kardeşim üstümden bir Voli geçti, bir Tristana geçti, bir Malphite geçti, bir Garen geçti.
Aa İbo.
Xin Zhao da öldüğü için geçemedi.
İbo izliyor mu? Bana bir görüş sağlayın. Adamlar yok olmuş ama.
Garen'e girme. Arkada Tris var. Siz botu yarıyorsunuz galiba lan üçünüz.
Kanka ben base atıyorum. Bana yetti bu kadar. Ben bunun üstüne bir tane kanat susamış almam mı? Skoruma bak lan, on dört dört dört.
Ha?
Skoruma bak. Ama iyi ki Nocturne almamışım. Bak Nocturne alsaydım büyük ihtimalle acı çekiyorduk şu an. Şu an var ya benim vuruşlarım can yakıyor. Yargı dağıtmaya geliyorum. Ne yapıyor bunlar? <laughs>
Kardeşim ben yanlış yerden çıkmışım. Pardon. <laughs> Alt taraftan çıktım orada.
Kanka hangi takımdansın ama? Şimdi yargı dağıtmaya geldim ben.
Kısa yol kullanacağım diye alt taraftan çıktım amına koyayım.
Selamünaleyküm öncelikle.
Tristan arkadaşım gel buraya. Şimdi senin ananı laciverte boyamanın var. Hiç ya.
Yar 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 midi yar.
Minyonları alayım geleyim.
Can dolduruşuma bak. Al kuleyi. Bu ne, öldüm ama. Kanka o kadar önde durma. Çok önde duruyor. Aha bana geliyor bak. <laughs> <laughs>
Ne oldu lan?
Görüyor musun? Aslında çekti var ya. Aa bekle bekle. Aa al al al. Al bunu. Beni alın.
Ananı sikeyim, Olivier geldi.
Beni alın. Beni alın. Beni alın.
Arkadan geldi bir de piç.
Şş, beni alın. <laughs> Ya. Arkada niye voley fokus yapıyorsunuz?
Kardeşim tut dediler. Tuttum amına koyayım. Benim, benim hayatım burada gidenlerin amına. Bana tut dediler. Ben tuttum amına koyayım. Daha ne yapayım ben? Sikeyim ha.
Arkada Volibear kesiyorlar ya. Alır mısınız orayı? Alırsınız bence. Gitme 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 gitme. Şuradan kaç şuradan.
Oğlum Tarik öldürdü adamı. Kili bana geldi amına koyayım. Gördün mü onu? Onu, onu gördün mü amına koyayım? E Tarik niye benimle eşleşti amına koyayım? Ben onu anlamadım.
Garen kızmış arkadaşlar. İbo gel baronu alalım.
<laughs> O zaman direkt ben bundan bunu sikeyim.
<laughs> Benim vuruşlarım harbiden de can yakıyor bu arada.
O kadar da hızlı base atılmaz be kardeşim. Geliyor zor çocuğu bekle abi.
Ejder ejder.
Onun sikeyim, ejder elden gidiyor.
Bak şimdi bak bak. Beni bir salın. Kurtarıcınız geldi. <laughs> Bu ne yapıyor?
Ama ne bileyim ben anlamadım.
Başka biri var mı buralarda?
Yok galiba.
<laughs> İkisini de report. Çok eğleniyorum. Gel buraya gel. Gel kanka, free kill buldum. <laughs> Adam bug'a girdi ama. <laughs>
Ben o şeyi bulamadım lan. Bana koyayım, nerede o? Xin Zhao bir milyon olmuş, onu bir milyon kere sikeyim ha.
<laughs> Yukarıda. Vay, o ikinciye çıkmaz kanka. En son belli olur o.
<laughs>
Al kuleyi. Adamların önünde inhibitörü alıyoruz, hiçbir şey yapamıyorlar ya bir de. Şuraya bakalım.
Bir de tank var ha. Volibear, Xin Zhao, Garen falan hep tank amına koyayım. Bak Malphite'e dikkat et ha.
Kanka, kanka bana ihtiyacınız yok galiba, gidiyorum ben.
Yemin, yemin ediyorum götünüzü kurtarmam sizi.
Amına koyayım, ben bir gideyim dedim. üç saniye sürseydi bari.
Hemen kaçmalıyız. Sana da bir kız vereyim azıcık. Ananı sikeyim.
Geldim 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 geldim.
Oh.
Hadi bitirelim. <laughs> Tristan'a kızmış. Dur farm keseyim azıcık.
Dur base'e gidip ulti atmam lazım.
Ben de farm keseyim azıcık.
Lan. <laughs> Vasıfsız hoca bir de bir milyon sin kaçmış.
<laughs> Çok eğlendim ben bu el ya.
Abi çok iyi değil mi ya?
Kanka
Vasıfsız olmuş çocuğa bir de bir milyon sin kasmış.
ne oluyor ama?
Kovala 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 koş kovala.
Ee, evet arkadaşlar. Ee, bronz ıı, şey gibi oldum. Mehmet Ali Birand gibi oldum. Brand gibi oldum. Birand.
Kardeşim sana iyi lider şeyini veriyorum. Sen de bir zahmet kendi bir futbol oyna yani.
Verdim verdim. <laughs> Ee, Bronzdan Silver'a serimiz, serimizin ilk bölümü bu kadardı arkadaşlar.
Ya.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Oğlum ben bronz üçe düştüm lan.